Sevgi ne kadar güzel kokuyor. İçeri koyuver onu hadi canım. Ellerine sağlık Emine. Niye zahmet ettin?
Afiyet olsun da ben yapmadım ki. Zarife ablamın marifeti.
Hadi canım. Zarife'den hiç beklemediğim hareketler.
Oo ablam bunun gibi neler neler yapar. Çeşit çeşit kıymalısı mı dersin, otlusu mu dersin. Bir saatte şipşak. Eve bir gidersin bir bakarsın düğün sofrasına çevirivermiş.
Madem öyle şu bujileri de takıversin de görelim bakayım.
Niye zahmet ettin muhtar? Ben şey yapıyordum.
Aa, olur mu hiç Şinasi Efendi? Bu da ben dururken sene şey yaptırırlar mı?
Osman o bucu dediğin şey ne?
Ee, e, şey buci, buci.
Ee, çok hayırlı bir şey, çok. Köyümüzün Kurtuluş Savaşı gibi bir şey yani. Eh, her bir şeycikleriniz tamam olduğuna göre artık topraklarımızdan gidebilirsiniz.
Lan sene diyorum, ne demek oluyor bu?
Evet Osman, cevap ver Emine. Ne demek oluyor bu buci?
Ee, ha, hangisi?
Yeter lan yeter be. Hadi e, gidiverin köyümüzden artık.
Len Osman, Len Osman, Len Osman.
Ne bu böyle kovar gibi? Sevgi sen karışma bir dakika. Pardon, ne oluyor böyle kovar gibi?
Ee, şöyle oluveriyor.
Bir dakika ben bu bucuları bakayım. Ha, bu bucu olmaz. Bu bucu küçük. Bizim karavan kocaman muhtar.
Yeter lan yeter. Delirttirtmeyin adamı. Delirttirtmeyin. Gidin lan köyümden.
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum köyümden. Gitmiyorum muhtar.
Bir şeyler yapsana lan öyle durup durun.
Eminem, sabırdaşım. Ben de ne edem kaldım iki arada bir derede.
Ben sana göstereceğim de.
Dede kime diyorum ben? Neredesin?
Aa,
niye bağırıyor bu kız?
Abla.
Emine.
Abla ne oldu?
Öyle bakma muhtar. Köyün sana ihtiyacı var. Yürü gidelim muhtar.
Ya tam da sırasıydı değil mi Zarife Efendi? İki dakika daha tutamadın şu çeneni.
Abla kız ne oldu?
Elinin körü oldu Emine. Hani dedem içeride uyuyordu?
Uyumuyor muymuş?
Uyumuyormuş. Kim soruyor sana? Ben soruyorum. Cevap ver bana.
E, tepedeki eve gitmiştir. Ne olacak?
Kız nasıl ne olacak? Adamın şekeri var, tansiyonu var.
E, benim ne suçum var?
Bana bak. Göstereceğim ben sana. Bir dedemi bulayım ben yapacağım sana.
Zarife, ne oluyor, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben iyiyim de dedem kaçtı. Dedemi bulamıyor.
Ama canım gitmiştir bir yere gelir, merak etme.
Şefika öyle deme. Dünya hali insanın başına bin bir türlü iş geliyor.
Baba ne diyorsun ya?
Ya tamam tamam hep beraber gidip arayalım bulalım dedemizi. Hadi muhtar sen de al oğlunun yanına bütün deliklere bak. Naş naş.
İstemez. Onlardan gelecek yardım Allah'tan gelsin. Ben bulurum kendi dedemi.
Değil mi kız abla? Biz buluveririz hemen dedemi.
Seni geleceğim dedim mi ben? Sen evde kalacaksın. Dedem gelince bana haber edeceksin. Bir işe yarayacaksın Emine.
Kız Fadime'nin yerine gitmiştir. Korkacak bir şey yok.
Kız ben ondan korkuyorum ya.
Bak Zarife.
Çekil be sen de.
Ya bana ne Halil'em mi kaybolduysa ben mi kaybettim? Sanki mandırankeyim ben. Sen ne diye eğilip duruyorsun lan burada? Başçavuşun eşeği gibi. Düş peşime hadi.
Lan ne kadersiz adammışım ben ya.
Sen hiç konuşma Osman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.